Mauro Icardi'nin, Kocaelispor maçında facia bir oyun ortaya koydu. Üstüne Victor Osimhen'in de Nijerya milli takımında sakatlanmasına rağmen Arjantinli golcünün on günlük izninden bir gün bile eksiltmemesi sinirleri gerdi. Üstüne üstlük bir de magazin programlarına malzeme olması Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i çok kızdırdı. İZNLİ mi yoksa izin mi taktı? Galatasaray'da herkes birbirine Icardi'nin kaç gün izni vardı diye soruyor. Bazılarına göre Okan Buruk, çarşamba gününe kadar, on dokuz Kasım, izin verdi. Bu yüzden Başkan Özbek'in tepkisini aldı. Bazılarına göre izni cuma günü bitiyordu. İzin günlerine taktı. Yeni döndü, Başkan Özbek, I C A R D İ'ye çok kızgın. Başkan Dursun Özbek'e göre her iki durumda da Icardi'nin yaptığı affedilemez bir durum. Hatta Başkan Özbek'i tanıyanlara göre bu kadar nazik bir dönemde Arjantinli oyuncunun yaptığını başkan affetmez. Hele hele menajerinin adeta rest çeker gibi aralığa kadar sözleşme imzalayalım. Bekleyemeyiz sözleri Dursun Özbek tarafından Icardi ile ilgili kenara yazılan negatif notlar arasında yer alıyor. Metin Korkmaz üzerinden mesaj, Galatasaray'la yaşadığı sıkıntılı dönem devam ederken Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın Rafa Silva'nın boşluğunu yıldızlarla doldurmalıyız sözüne Sergen Yalçın'ın söylediği, Talisca ve Mauro Icardi'ye hayır demem sözleri Icardi'nin menajeri Elio Pino'nun kulağına gitti. Gelen bilgilere göre Başkan Serdal Adalı'nın yakın dostu Metin Korkmaz üzerinden, görüşmek ister misiniz diye mesaj gönderdi.